Eskişehir'in en başarılı pub'ı Free Pub.
Free Pub işletmesi Eskişehir'de hem gece kulübü hem bahçe bölümü olarak iki işletmeden oluşan ve Eskişehir'de gece hayatına yön veren markalar arasındadır. Free Pub'ın sahibi Umut Yılmaz. Hoş geldiniz efendim.
Böyle anlamlı ve güzel bir gecede bizi bu ödüle layık gören Gökhan Bey'e, Anıl Bey'e çok ve ekibine çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. Şöyle ödülünüzü takdim edelim. Birlikte bir fotoğraf alalım.
Evet, şimdi Umut Bey yanımda. Duygularınızı almak isterim efendim bu geceyle alakalı.
Bu ödülü aldığımız için çok mutluyuz. Kendim ve ekip arkadaşlarım adına bu ödülü bize layık gören herkese çok teşekkür ederim.